Fenerbahçe için kritik gelişme. Fenerbahçe'nin eski yöneticilerinden Mahmut Uslu, gündeme dair sert ve çarpıcı açıklamalarda bulundu. Özellikle Başkan Ali Koç'a yönelik ağır eleştirilerde bulundu ve kulüp yönetimiyle ilgili önemli mesajlar verdi. Uslu, Ali Koç'un verdiği sözleri tutamadığını, halktan koptuğunu ve 7 yıldır Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasının başlıca sorumlusunun Koç olduğunu belirtti. Osimhen transferinde harekete geçilmemesini de sert bir dille eleştirerek "Napoli'yi mi şampiyon yapmak istiyorsun?" sözleriyle çıkıştı. Ayrıca gerekirse başkan olurum diyen Uslu, istifa çağrısı yaptı ve güçlü bir kadro kurulmazsa büyük tehlike olduğunu vurguladı. Mahmut Uslu, gerekirse başkanlığa aday olacağını açıkça ifade etti. "I want to be president of Fenerbahçe." Osimhen'in kalması durumunda Galatasaray'a karşı işlerinin zor olduğunu belirterek Fenerbahçe'nin çok güçlü bir kadro kurması gerektiğini söyledi. Ayrıca Aziz Yıldırım'ın bu süreci bildiğini ve liderlerinin o olduğunu da sözlerine ekledi.